Hürmetli vatandaş. Bugün ki leksiyelerimizde başlayımız leksiyede Sıdağa Ceruzi. Başın götündün sözlerimiz bugün çizlağı ki işkemen. Zigerme tötünçü yıl. Oninçü aynen. Tokuzuncu günü hep tüge çarışan be vatandaşı. Bugünkü vaziyetimiz bugün sizlere sözleri de kaldırımız. ajoyib g'aroyib lekin ajoyib g'aroyiblikni ihidaan tartib bor bir tartib bir yo'l bor buodan sizmi bizmi hayr olloh is qilamiz hammi is qilyatimiz vatandoshahvoli qandoq o'zgarish bo'lyoidi degan bugun endi şu shu o'zgarishini keltirib chiqaryotgan iqtisodiy omilda Hazırçat eldə bir nəfər obzorçu, nəmid idi deydi şəhər vətəndaş. Bu iqtisadi amılğı münasibətlik. Mündəq bir əğiz yetnə qıldı, əslən. Şadi aməl. Birinci pəşildə deyildi. Birinci pəşildə hazır cüngünün çıxardı. 5% öyleyip gitti. Bu değerlik esildeki plan ya ki milli derametlerin planı bu işe evet. güç 5% örlüsü gerek. Örlüsü gerek. Örlüş uyak tutulsun 5% kaini düşüp gitti değil. İkinci pesil hem şundak değildi bu yıl. Yani üçüncü pesil yetkende bu milli derametlerin üsüşü diyen gibi yok. Eksiçe 10% öyleyip ki de gan, Məşindəq bir vəziyyət törəyətdi, dünən qeyd etsədi deyildi. Sonun bizlərə aytıb olduq. Yaxın 9-cu ayın oturdurdurdu oturğu çıxan qana pul bilan rəğbətləndiriş hazır ümumizdə qımran oldu vətəndaş. Aqmadəv siyasət hazır şu qalay məqancılıqdan nəmin nəticə çıxdı? Onun əkelişəki, inkişəməmkə. Hazır iqtisad məşindəq əhvalı tuğanda deydi bu observçi axiri. Nəmi dedi? Küzət küçə mütəxəssis Çimpin, Çimpin degan adam dedi ki, iqtisad məşında əhvaldə durğanda joğna xəyə. Orduğu qıstab geliş entay unğayğı toxtaydı dedi. Kədəzmə. Orduğu qıstab geliş unğayğı toxtaydı məsəbün jobo hesab kelgəndək. Məsələn Leri xan qıstab kelgəndək. Demək orduğu qıstab geliş bir unğayğı toxtaydı dedi. Bunlara çağırı yox dedi. Şuna reis Xi Jinping yol kuyuşka mecbur oldu dedi. Şuna o bekanıga elip vinca babulen kuruşken de oyun külkü çak çak. Paranlaşıp oturandık otur altru dedi. Yani bir noktada bu hazır Cungo'nun peşkadem devlet rehberlerine kılınan hoşamet idiyi e deydi. Dey. Biz tünügin dedik, Vincao Bavulen яни emeldar. Yani Merkezi Harbi İşler Komitetinin mavi reisi birləşdi deyən dəppütünü yep, sizlərə dedi. And bu da misal qılıb şunda görürsüzdü Çempion əbendi. Məvzudun dövrdə deyirdi. Məvzudun səkrəp ilgirləşməyə başlōşan deyidəğan siyasətlə bilən jungu cəmiyyətini nurgun adamını aç qoyub öldürüb, və qış quru suğuqda təvunu tə öldürüb tə səkrəp ilgirləşdiqini qılıbdı. Şu siyaset peyli partiyə mərkəzi komiteti və başqa rəhbərlər mövzunu tağtıdı, hətta onun qoludakı bəzi hüquqlarını həmən əsas əsas tortub oldu deyildim məsələn Li Şavçu bu deyildi. Bu vaxtda 7000 kişilik bir yığın çağırdı Beycin də deyildi. Şu yığında mövzunun hüququ tortub elindi deyildi. Köp köp əhvalda Bunun qədər məsələnin axırı mədəniyyət zor inqilabını qozğub, artıq tərtib elinmiş hüquqların hamısı qaytarıb gəldiydi. Mədəniyyət inqilabı deyil 10 illik ofət məşində qozğaldı deyildi. Bügün bu gün prezident Jemper bu nə qala alamdı deydi sual qoydu. Mümkün emas, çünki bugünkü vəziyyət o vaxtkı vəziyyət tipdən oxşayırdı. vaziyatga tupdan o'xshamaydi mavdunni madaniyat inqilovi mana mshu madaniyat inqilovi maunni madaniyat inqilovidi man xulos chiqarsam u birinchi bo'lib togl'an shur d yo'qtayli dedi birinchi qatimih o'n yildan keyin yo'qotayli degan den sh m lib hoy Heç qında nəticə yoxdur. Oxşaydı. Oyunjel, qalaymaqancılıq, malamancılıq axırda yuqtayıl deyil, şahopun hakimiyyət məşəkkil. Bu gün şununla oxşaylıq vəziyyətindəyəm. Onda mümkünlük yox, şindin qatfaqatlı yol quyuş kərak deyildi. Şunuğa münasibətlik ahvaldır bu gün. Şündəq bir xəbər gəldi. İndi siz bu xəbərə qarab durun, ey vətəndaş. Bu xəbərdən məvzusu nəmi kəndisiniz? Bron binca babadan qarşılaşan Vinca Bağdegini sabık vezir bilen karşılaşkan. Beş iş bilen şüğullanmaymız degen Bu Bango kisel sebebi bilen kaza kıldı. Mazalı haber 10. ayının 9. günü Cüngü'nü ezer tor biti de ilan kılındı. başlandı. 10. ayının 8. günü siyasi büro'nun sabık azası Xalq Vekillər Qurultayının səbək başlığı U Bango 84 yaşlı da aləmdə öldü. 84 yaşlı da aləmdən öldü deyəng məsəl yaş qoramığa Çinpoqun şenməvadı. Bu yerdə iki yalan var deyildi axırda görəsinizə məvzunu elib gəldik. İki yalan biri U Bangonun 84 yaşlı ölüb getdi digəni bu yalandı. İkincisi U Bango İkincisi o Bangkok axırda axırı çıxdı müşahttırp olsun. İkinciyə yana birisi də o Bangkok bundaq bir xatalıq notu qoydu deyildi. Birrak bu xatalıq emas. Eyni zamanda o Bangkok deyilən Pojintov ilə Venjobov dövründə xalq vəkillər qurultoyunun başlığı olubtu. Arlıqda bir pərdə nəhayət zər siyasi oyun baş vətəndaş 2006, belki 2007 yılından başlayıp Sabık Vezir Ven Cevabı Cengu'da tüzülme islahatını yolu koyuş. Şundakla Cengu'da dünyaya bab gelidigen ya ki umumizlik kımmet karakteri digen neresini yolu koyuş. Bu yalqoz g'arb dunyosining patent toqoqmas bu insoniyatning ma'rifatning natijisi va boyligidir. Mo'shindoq so'zlarini so'zlab keldi. 2-jayning 6-oy 2006-yili, 2007-yili, 2008-yili, 2009-yiligacha vatanlar. Endi orliqda buningda men bugun so'zimi uni aytishda aytam Şəhzadə pre orluqda uygur ləğə münasibətlik iş var beyət vətəndaş. Naayit nazik bir iş və ət sözləyimiz bu gün məcəllə sözləyə bilərik. Şu bu bango 2011-ci il 3-cü ayının 10-cu gününün məmləkatlı xalq vəkilləri qourultayıda mında 5 nöqtənin oturuq qoydu deyildi. Birinci köp partiliyk tizim almışib hakimiyyət yürgüzəş Biz bunun bilen şoğullanmayımız. Şikayınca, yetekçi iddiyini köp mənbəyələştirir. Biz bunda şoğullan şoğullanmayımız. Şikayınca, üç hukukunu ayrı bitiş. Gerde, memuriyet ve başka kanun çıkarışı ayrı bitkendik. Üç hukukunu ayrı bitiş ve parlament tüzümü. Biz bu işini yolu koymayımız. Bu işle şoğullanmayımız. Törtüncü, Pidrat Siyeleştiriş. Cungunun hazırlığı abdunum rayılık ve ölkü derecelik memuriyetlerini en de Pidrat Siyeleştiriş. Biz bunda iş bilen şıkullanmayımız. Beşinci, Xüsusiyelaştırış. Nemi kollektif iyilik, nemi devlet iyilik digerlerini koyup durup, bütün memleketi iktisadi kurulmunu xüsusiyelaştırış. Bu bango biz bu beş nokta bu işi iş kımayımız bu iş shug'ullanmaymiz buni birinchisi ko'p partiyalik tuzam ko'rdingizmi bu qachon o'tirib qo'yilibdi ikki ming o'n birinchi yili uchinchi yni o'ninchi kuni mamlakatni xalq vakillar qoriltayda ikki ming o'ninchi yili qaysh yili bu o'n birinchi yil o'ninchi yili qaysh l ub degan devamlı sözler bir şey tırtılsın. bu bango. Muş beşne kılmayımız digen bu bango. Kisel boldi dedi, tuyuksuzdu öldü dedi. Anda torbette kuyulgan mavzuladı ne mi dedi? Ötkençili Likocan mesela. Ötkençili Likocan çan, on, 10. ayının 26. günü Şanghay'da. Kölçekte soğuk çöp yutup tüncü kop öldü diyenge. Bu gel u bangol, u bangol öldü dep bulub bu mowzuğa nime koydu yana demişiz. Şimpan muşu yol bilen Vinjabauğu yol açıp bir vətandı, Mağadagay yolnu tizləb bir vətandı. Bu deyillik u bangol qoqorqub beş məsəllə otdurub qoyğan u bangol eyni çağda Vinjabau təqibləyən təşəbbüs qılğan kımmet karakteri ve siyasi tüzülmü islahatı elip beriş digenge bu Vubango bugün öldü, yol tüzüldü. Endi Vincabav şu vaxtaki islahatı hazır başlamdı. Meselen köp partilik tüzümlü yolu koyamdı. Meselen yetekçi idiyeni köp mənbəyleştiremdi. Mənim şunak. Bugün yetkiler gelip fikirliyemem. Mənim şunak. Mən siz dediğim başta. hem acayip garayip, hem yolluk, yol tüzlen gendek vatandaş. Ben türün ki liksiyem neyimdi de su şahı dedi, töğüz ellik mün beş moçellik partiyenin emelini qilish. taşlar. Yani tor betlerinin nazar etkiliş, tor betlerdeki makalı haberlerine bağa bürüş, sinzor kılış, tehrirleşsin köz 500000 adamın xidmetini bekar qılıb onların pulunu maliyədə qaldırış dedil. Biz onları birləşdirib gəlgəndə hazır 500000 adamlı xidmətdən qaldırıb törbətdən onun maaşı məsələsi əmaz. Gəpdirən təşkilat Qarabağdır. Demək bu yədi ki, bulayotqan iş internetni qoyub itiş mümkündür. Törbətlərini qoyub itiş mümkündür vətəndaş. Şunaqı münasibətlik buldu bu iş. Ondaki en andayız bu kılmasla doğrusu da radya bergüçülemindek dedi. Bu derecede beş iş bilen şugullanmaslık memleketli halk vekille kurul deyini ya ki kurultay tüzümünü ismi cismi layık avaz bir iş maşinesi kaylandırıp koyuyor işte Bu bankanın şu vakti mersedi şunda, şunda koyuldu. Şunu biz bunun radya bersek Hələ vəkillər qurultdaydı, məsələn, avaz biriş maşinəsi qaylandırıb qoyuşdu. Əkim məsullar obzorsu. Xınxı. -hı. Bu adam Arkinol Şarab yox, munda göstərdi. O bango oturuq qoyğan beş iş bilan şuğullanmaslıq Jüngko Kompartiyası. Hoq təbşürüşə əsla tayyarlığı yox. Siyasi tüzülmə islahatı elib birişmə. Əzəldən hazırlığı yox idi deyənlikdir. Hüquq təbşirüş qəma hazırlığı yoxdü Kompartiyası, siyaset düzünə saat elib veriş qəma hazırlığı yoxdü Kompartiyası. Əndə bu Bangovla Vinjabonu öz ara qoşaq soqşəyəki qomnələ. Tarix mədəniyyət tədqiqatçısı iqim məsəlir obzorsu Jiang Tianliang Mətbuat qında göstərdi. U Banga 5 iş ilə məşğullanma sıxdı oturuq quyuş Vinjobau ilə qarşılıqlıq məqsəd qıladı. Vinjobau oturuq qoyğan siyasi təşkilatı və ümumi qəmmət qaraşdılıqla qarşılıqlıq oturuğu yaydı. Bu qarşılıqlıq məqsəd qıladı. Demək başı biz Vinjobau umumin qimmat qarashda bu burjaziyaning hamas g'arbning hamemas bu insoniyatning o'rtaq boylig'i deydi'u shuning bilan qorshiilish uchun yoqorqi besh prinsipni uban ot qo'y andi bu bash prinsipning qo'yilishiaydin shoin oi qo'ygan to'rt prinsipnin davomi deydi yana mavi iddisiin din shoin din shoig Ergiz çet kalkmaydı. Gönçen dağına hem fikir berdi gelik dur. Deydi hazır can ten yap. cevabı siyasi istahatını teşebbüs kılattı. Müş sözünün üzümün ayeti gayri bir söz. Çünkü kompartiyasının içi de siyasi istahatını teşebbüs kıladığın adam var. Biz bunu depolduk. Fakat bu partiyanın umumi tarihi emas. Bu 70 yıllık hükmranlık tarihi de bunda adamda bir soturgu çıktı. O kim? Huya Demek Huya Bang oturgu çıkkandan karganda Vijam, Vinja Bang'ı teşebbüsü götürüp çıktı. Ya ki çıkmadı da bunu hazır kılıp oldurışdan yok. Çünkü cemiyeti de ana şunda kebgene yani, siyasi teşebbüs kılattı. Mərkəzi hökumət jümlədən çağ zəmen xojun təvla siyasi istiqad elib verişə cürəət qılalmaydı. Bunca bu 2007-ci il 17-ci qurultay çağırılışdı. Burun bir parça məqalə elan qılıb munda göstərgan idi. Ümumi qəmmət qarşıdır. Bu kapitalizm xass mülk emas. insaniyetinin uzun tarihi musafirleri ortak izlenen kımmet karakteri ve ortak yaratkan merpetinin neticeleridir. Vincabov 2007 yılı ilan kılgan haberde ana işinde hedef davet edilir. Vincabov Vincabov Güya Cungu Kom Partiyası'nın kelgüsü 5 yılda her Dünyası'nın kımmet karakterini Çetke qaqmaşlıqı kerek deyidəğan məqsəddən birətdi. Vinçovonun müxtəlifət qəna şu vaxtı söyləyəndə kəlgəsi 5 il içində bu qiymət qaraclarını çətik qaqmaşlıq kerek kompartiya deyəndin zəlalət et birətdi. Bu məqalə Şin Xoaşə tərəfindən elan qılınğan idi. Onun deyinki Vinçov 2008-ci ildə Birləşmişən Dövlətdə təşkilatının notoq sözü deyəndə Gerb dünyası teşebbüs kıldıran kımmet kararışlarını mokumlaştırgan idi. Bu işle Şanghay Groin'i hizeplendirip, o bango gerb dünyasının siyasi tüzümünü katkı tənkıt kılgan idi. Tə. Birleşke Devletler Teşkilatı da kımmet kararışlarını kubul kılıç doğrusu da Vin cevabı sözüldü. Onun kendiyle bu banka oturduğu bu gerdin kıymet kararışlarını kattık tə. Də, vatandaş. Şikimen onun cilevin cevabı şin şin sözüldü. İktisadi islahatı ilgili sürüp de siyasi tüzülme islahatını mı elip verişimiz gerek dedi. Siyasi tüzülme islahatının kapalıtı bulmuşsa, iktisadi tüzüm islahatı netice vermeydi dedi. Şikimen onun cili şin yani bir katım sözü Zamanı nişa, nişanını işe aşıralmayız dedi. Bu da anlığa bittiğinden. Önce bu, sözleri şu vakti Beycin metbaatlarından radya bir işe uçurdu. Bu kişi bunu tutmuş, şimdi de sözüldü. Denşap'ın ölgülük rayın kılıp yaratkan şehirde. Andım bu kişinin tanıklıydı makalı Beijing'deki uşağı çoğun gezit metbaatları ilan kılındı. Demek vince abar şu çakda can zemin görevi bir fikir ki kilelmedi. Mesela hocin tavulen rezil şincaba hakimiyette. Çünkü onun hakimiyet beşi de. Endene tüven de the seliş tutsanız halık vekiller kurultayının hukuku bu hu bangonun kuldu. Bu bango can zeminden adımı. Demek bu bango can zemin sezavatıdır. Vekiller kurultayda hocin tavulen cüret kılalmaydı. Hün cevabı cüre et kılıp ançı mıyınki söz davatı da. Muşu vaziyet, aynı çağdık vaziyet değil mi? Hün cevabı ile köz karışı Canzem'in zemin bir de kelemedi. Ki bu bango beş iş bilen şüğullanmasın ne yok Beş prinsipini oturup koydu yedi. Can tellamın da görsetti. Bu yıl onun ayının birinci günü devlet bayramını kütüveli yaptı da vinjobo va leria siyosiy byuroning sobiq a'zolar shi zinpinni ichki tarafida o'ltirdi shi zinpinni ichki tarafida o'ng va so'l tarifi tarida o'ltirdi vinjobo shi zinpin bilan kulki chaq choq qilishib o'ltirdi buning kaynidan yana bir xil alomatlar oottirg'i chiqishi mumkin Оның жайнан бірінші күнде шығып лауатамын ба? Сіз енді мұшаға гигінчақлап, гигінчақлап келіп, шонды диқат қалың. Азәр о бангоның химикалығын көрдіміз. О 2011 лі неме депті? 5 принц нотты қойып, жоқ Onun eksi şu yıllarda 8, 7, 9. yıllarda Vin cevabı cay cayladı sözlügen notuklardı dünyavi kımmet ve siyasi tüzülme ıslahatı digene takitlepti vatandaş. Demek ziddiyet şu anda başlanıp tu, ziddiyet şeyde durup tu kuyu kuyaylı. Bugün endi Xi Jinping, şu ıslahatçı yani siyasi tüzülme ıslahatı elip baraylı digen bin 9 ayının 30 günü yeniğe olta devlet bayramını tebrikler ziyafet edin. Kül küçak çak böyle olta Demek bugün Reis Xi Jinping Cungu'da siyasi tüzülme islahatı elip bir işe koşuldu mu? Yol koydu mu? Bir yani yol kuyuş koşuldu mu? Diğer suallarına kuyuş mümkün mü? Ya ki bu kişinin hukuku tamam tartıp elindi mi? Meselim hanım ya de vatandaş. Kıska bir cümle. Cümle kaydı zor özgür şüz Her bir işlat, islahat, islahat şanısının müdiri hizmetten kaldırıldı. Bu kişi şişi cimpiyonun adımı iken. Yana onun kendiliğinden Allah çingo çiang bir kişi bu merbi işlat ve insan teşkilatı komitesi de muhasebe Bu mu o kaldırıldı. İşte adam merkezi komitesi işledi, Reis Xi Jinping'ın yeni de Ya ki Reis Xi Jinping'ın adamları edisiniz buldu adilleştirip edisiniz. Bulanı azer hizmet kaldırdı, emelden kaldırdı. demak shi zinping o shu yerda qarab o'tirdi bunini shi zinpin ruxsat qildimi yo'l qo'ydimi yoki yo'l qo'yish ruxsat qilish uning ixtiyorida emasmi ixtiyorda emas bo'lsa hozir rais s butun huquqiy ilib tashlandimi butun bo'lmagandami yerim huquqiy ilib tashlandimi shuninga shi zemin o'zi rozi bo'ldimi nemisha rozi bo'ldimi deganne shutimiz vatandosh chunki vinjobo bilan ounini oyning o'ttizinchi kuni bir ustalda o'ltirib uyun chaqchoq bilan davlat bayramini kutib oldik degan gap buyerda majburlash yo'q yoki tanqiolda qoldirish yo'q demak vinjoboni ko'tarib chiqdi degan gap tarixdaki bu bangoni yo'qotdi degan gap bu bango o'ldi degan gap shu daqiqalarda hozir daqiqalarda 100 berdi degan gap endilikte ne mi vatandaş, geldi batandaş? aylını vincabav oturgu koygan siyasi tüzülme islahati devrigi kırdı mı? Ya şu kadem taşlandı mı? Yani bu bugün kilikçiyimiz. Endi enine münasuvetlik yanı bir gayrimiz bir vaka ki bir vaziyet değil. Aslında yani Silah hazır Amerika koşmuşlar sayılam ki tuvatudu. А сайламга 120 көн калды, һәр тапта vatandaş. Мышы арлыкта түне генләрдән татып, хәзер торбетердә бире халы вакы, вакы ва бире хыл мавзу, видео фильм мавзулары алып торырга чыгып калды. Мәсәлән, өнең җайдагы аҗайиб эшләр. У дигәнлек ни мәдисән узә Хитаи телидә әйтделгән Америкада сияси күчләрне айырыдыган солчылар дип, İngilizce düşündüm, atam da atam da ben Amerika'da. Onu solçu, bunu onçı demdu, demgini bilmeyim ben. Bugün şunun da, şu haberde gelişçe, hazır Amerika'da salçı metbaatla deydi. Salçı Cumhuriyet Cumhuriyetçiler Partisi'nin prezident namzatı. Sabah prezident Donald Trump'lı kollu deyil. Salçı metbaatla Prezident sabah prezident Donald Trump'ın kolladı. Cumhuriyetçiler partisinin prezident namzadi de. Bunda da eş acayip zor özgürlük oldu dedi genge vatandaş. De. Şunun hemen sizge seliştirip eytay. Hazır Beycandı, Cunan Haydi 101 vatkan özgürlük. bilen Amerika koşmuş ştatlarda saylam harpsı da 101 vatkan özgürüşünün otursu da kandak bağlanış var. Bağlanış var mı yok mu? Muşu meselini sizden tesavvurunuzu koydum efendim.